Merhaba, Burçin Aydınoğlu ben. Evet, bugün sizinle Network Marketing sohbetlerimizin ikincisini gerçekleştireceğiz. Ee, kısa kısa bilgiler vereceğim sizlere çok sıkmadan. Ee, bugün size Robert Kiyosaki'den bahsetmek istiyorum. Kendisinin, e, kendisi bir yazar, ekonomi yazarı. Birçok kitabı var ve kitapları dünya üzerinde birçok ülkede milyonlarca kişiye ulaşmış bir yazar. Ve diyor ki Ölçüm Çeyreği kitabında, dünya üzerinde iki tip gelir var işte. Bir tanesi emek karşılığı gelir, bir tanesi de varlık tabanlı gelir. Yeryüzündeki insanların yüzde doksanı emek tabanlı gelirle uğraşıyor ve dünya gelirlerinin yüzde onuna sahip. Diğer kesim ise varlık tabanlı gelire sahip olan yüzde onluk bir nüfus dünya gelirlerinin yüzde doksanına sahip. Yani düşünebiliyor musunuz aradaki <laughs> pastadaki payları? Ne kadar büyük bir uçurum var. Emek karşılığı gelir derken kimi kastediyoruz? Hepimiz. Yani işe gitmediğimiz zaman <laughs> e, ertesi gün kovulacak olan kesimi karşı, e, e, kastediyoruz. Yani e, emeğiniz varsa ücret kazanıyorsunuz. Emeğiniz yoksa bir şey kazanmıyorsunuz. Varlık tabanlı gelirde ise tabii ki bunda da emek var. Yani çünkü biliyorsunuz e, <laughs> e, yani şey bedava peynir ancak fare kapanında var değil mi? Yani mutlaka bir emek veriyorsunuz ama benim kastetmiş olduğum şey o değil. E, varlık tabanlı gelirde ise e, kendi işinin sahibi olan insanlar. İşte network marketing'de biz emek karşılığı gelirden varlık tabanlı gelire geçişi öngörüyoruz. Eğer network marketing'i ciddiye alırsanız ve onu bir iş olarak kabul ederseniz network marketing de sizi ciddiye alır. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Sohbetlerimize devam edeceğiz. Sevgiyle kalın, tutkuyla yaşayın ve kendinize çok iyi bakın.